Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Hadi inşallah güzel bir şey. Ay elime döküldü. Hadi bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkmıştır falımızda da. Hemen böyle elimde gördün mü? Kocaman bir bumerang. Dönen dönene bir dönüş yapan var. Evet. Bak sıkıntıların gidiyor. Çok temiz güzel bir aydınlanma yaşayacaksın. Şimdi var ya bak orada bir minik kaplumbağa çıkmış tam ortada. Ve iki yanında da peş peşe güzel haberler var. Bak sıkıntın evet var ama geçmek üzere. Evet alalım şu çubuğumuzu bakalım. Burada iki kişi arasında bir yüzleşme yaşanıyor. Geçmişten gelen birisiyle bir yüzleşme yaşayacaksın. Hiç gelmez, asla olmaz diye düşündüğün kişi hemen yakın zamanda geliyor. Birisiyle çok acayip inatlaşıyorsunuz böyle. Hem karşındaki kişi inatçı hem sen inatçısın. Burada bir masa başında oturmuşsunuz ve böyle sürekli birbirinize karşı suçlar tavırlardasınız. Yani böyle işte şöyle şöyle oldu, senin yüzünden oldu, ondan oldu, bundan oldu gibi bir, yani böyle barışmaya mı gelmiş, kavga etmeye mi gelmiş belli değil yani. Her şeyi senin üzerine atmaya çalışan biri var. Etrafında biraz laflar, sözler var. Bak görüyor musun? Hep ikili ikili böyle masa başlarında ikili ikili görüşmeler var. Şurada bir ev çıkmış bak böyle sanki bahçeli bir ev gibi ama küçük bir ev. Bu evle ilgili bazı gelişmeler var. Şurada T ve A harfleri çıkmış. Bir sürü yollar, bir sürü kalabalık ortamlara gireceksin. Bak böyle müzikli ortamlara. Demek ki eğlenceli bir şeyler olacak ve sen de bu kalabalıkların içinde bulunacaksın. Evet. Böyle bir böyle bir konferans gibi, bir seminer gibi bir şeye katılacaksın. Bakar mısın? Bak böyle bir tiyatro sahnesi gibi bir sahne var sanki karşıda. Böyle sıra sıra oturmuşsunuz ve o karşıdaki anlatıyor, siz dinliyorsunuz. Böyle ve orada gerçekten bazı konularda uyanış yaşayacaksın. Yani resmen kafanda ampul parlıyor diyeyim. <laughs> Resmen güzel bir uyanış yaşayacaksın. Peş peşe telefon görüşmelerim var. Birisi seni bir şeylere ikna etmeye çalışacak ve böyle araya birilerini sokacak. Ama şimdi sen bu sefer çok karar vermişsin. Bununla ilgili bak şurada karşılıklı bir iki tane iri yarı erkek sanki çok şişmanlar. Bak bunların ikisi bir iş konusunda konuşuyorlar. Bir iş konusuyla ilgili. Ortada balıklar falan zıplıyor. Demek ki para pulu meseleleriyle ilgili bazı konular konuşuluyor ve üstleri aydınlık temiz çıkmış. Peş peşe müjdeli haberlerin geliyor bak. Aydınlık kapılar ve peş peşe haberler. Burada bir yüzük ya da bilezik gibi bir şey çıkmış.
Bir beş rakamı ve bir E harfi var. beş vakte kadar resmen böyle bir mıknatıs çıkmış burada ve bu mıknatıs her şeyi, bütün güzellikleri, maddiyatı, güzellikleri, aşkı, her şeyi kendine çekeceksin. Şurada gelinlik giymiş biri var. Bak gördün mü? Resmen gelinliğini giymiş, elinde çiçeği var, bekliyor. Şimdi sen eğer bir ilişkin varsa ve bu ilişkin inşallah böyle evliliğe doğru gidiyor. İnşallah çok da mutlu olursun. Burada da bir R harfi çıktı. Aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bazı mutlu gelişmeler, bazı güzel gelişmeler olacak hayatında. Burada bir at çıkmış. Ayın dokuzu gibi dört nala koşan bir at var. Bak burada bir yüzük çıkmış. Şurada bir beş rakamı, beş rakamının üstünde bir bayan ve kocaman bir hindi yakalamış. Çok muhteşem bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Ve gerçekten de buna ihtiyacın var ve bu fırsatı yakalayacaksın. Şimdi iş konularında çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Evet, bazı yükselmeler yaşayabilirsin ama herkese güvenme. Şimdi senin sorunun herkese güvenip her şeyi hemen ortaya dökmen. Senin hiç gizlin saklın yok yani. Hemen böyle her konuda herkesle konuşup her konuda herkese e, her şeyi anlatabiliyorsun. Oysa ki karşındaki insanlar gizliden gizliden her şeyi yürütüyorlar. İşte sen bunu yapamıyorsun ama bunu yapman lazım. Tam da yapman gereken şey bu. Sonra neden benim işlerim olmuyor, neden benim işlerim yürümüyor diye düşünme. Çünkü sen bunları anlatarak onların enerjisini bozuyorsun. Enerjiyi bozmamak için, o işin büyüsünü bozmamak için asla anlatmamalısın. Evet, inşallah. Bak burada kocaman bir fare. Bak görüyor musun burnuna? Kafası şiş, şişman bir farem var. Şimdi sen bu fareyi kendin besliyorsun. Bu senin bir akraban, bir yakının olabilir. Sen bak aslında var ya, sana iyi gibi davranıyor mu? Gözüne falan bakar mısın? Hem sinsi hem de fena birisi bu. Buna karşı bu kimse buna karşı dikkatli ol. Ağzından laf alıyor. Sen de gayet böyle saf ve iyi niyetli birisin. Sen de her şeyi anlatıyorsun. O, ama onun tek amacı senin ağzından lafları alabilmek. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim. Evet. Görünüyordur inşallah. Şöyle yapayım. Heh. Şimdi bak.
Şimdi buradan bir ay doğdu, gördün mü? Ve bu kocaman bir fil. Burada bir erkek var ve upuzun bir sakalı var. Bak elinde bir yılan tutuyor, gördün mü? Yani böyle bilge ve güçlü birisi senin bir düşmanını yakalayacak. Bak düşmanın onun elinde resmen bir kobra yılanı. Onu tutmuş boynundan, bu kişiyi bak senin hanenin içinden dışarı atmaya götürüyor. Bu kimse, bu sana yardımcı olacak birisi. Şimdi burada bir fil çıkmış, kocaman bir fil hanenin tam ortasında. Bir konuda gerçekten güçlü olan birisinden destek göreceksin. Burada bir H harfi var. Yanında bir telefon. Bak büyük de bir telefon daha çıkmış. Bu H harfli kişi kimse bununla karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Ve sen bu kişiye bütün sorunlarını anlatıyorsun. Artık neyse sorunun, o da evet seni anlayacak. Ve senin gerçekten senin tarafında olacak. Burada bak şurada da bir kırk ayak gibi birisi var. Böyle her yere karışan, her şeyi, herkesin hayatına karışan, herkesle ilgili bir yorumu olan, herkesle ilgili bir düşüncesi olan birisi, etrafına sürekli zarar veren birisi. Bu kişi kimse, buna dikkat et. Bu biraz senin hanene doğru yönelmiş gibi. Ama merak etme, fazla durmayacak. Burada bir at, bak kuyruğu, atın sırtında biri, o kişinin kafasında kocaman bir horoz ve ata bakar mısın böyle? Buradan çıkıyor sıkıntının içinden. Bak evet, biraz bugünlerde biraz sıkıntılı dönemlerden geçiyorsun. Hem maddi hem manevi sıkıntıların var. Ama çok yakında çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Artık muradın neyse gerçekten muradına eriyorsun. Yani çok güzel gelişmeler var diyeyim. Burada bir gelin var, gördün mü? Bak gelinliğini giymiş, dışarıdan geliyor. Şimdi böyle uzaktan gelin hanene doğru yönelmiş. Şimdi böyle bir görücü gitmek gibi, böyle bir kız bakmak gibi, işte görücü gitmek gibi bir durumların varsa bak gelin, gelinin önü açık çıkmış geliyor. Gelin alma gibi bir durumlarınız olabilir. Burada gene bir at çıkmış. Burada kocaman şişman bir kuş var ve burada üç kişi var. Üç kişinin üzerinde de bir başarı, güzel bir başarı elde edilecek. Biraz laflar, sözler, bazı çekemeyen insanlar var ama hiç de önemli değil. Sen böyle kendinden emin ol, sen kendi değerini bil. Zaten bak sen kendi değerini bilirsen insanların seni yıpratmasına, seni üzmesine izin vermezsin zaten. Yani sen güçlü ol. Hiçbir şeyin seni üzmeyeceğine, seni yıkamayacağına karşıdaki insanlar bir inansınlar. Onlar seni kaybetmekten korksun. Sen onları kaybetmekten korkma.
Burada yine bir at bak, kulakları bak çok güzel çıkmış, gördün mü? Yine bir at var. Yani demek ki birçok kere birçok istediğin şeyler var. Gerçekten muradına ereceksin bak. Yakında çok güçlenerek çıkacaksın bu sıkıntıların içinden. Şimdi böyle başına güzel bir şeyler gelecekse ilk önce bir sıkıntıya giriyorsun. Ya önce bir dibe vuracaksın ki bir yukarı fırlayışın olsun senin. Şu anda dibe vurmuşsun ama hiç merak etme, yukarı kadar da fırlayacaksın. Dibi gördüğün gibi en yukarıyı da göreceksin. Burada bir gelinle damat çıkmış. Bak gelinin yüzü kapalı, gördün mü? Hemen böyle kış ayları gibi nişan ya da düğün gibi bir durum var. Sen de bu kalabalığın içinde bulunacaksın bak. Burada kanatlarını açmış kocaman bir kuş var. Çok büyük ses getiren bazı haberler gelecek sana. Seni şaşırtacak haberler ama iyi yönde. Şimdi böyle akraba eş dostla ilgili bazı durumlar da var ama sen böyle birazcık kendini bu akrabalardan geri çekmişsin galiba. Şimdi akrabalardan da ağzın yanmış. O yüzden onlarla da fazla muhatap olmak istemiyorsun. Biraz kendini geri çekmişsin, geride duruyorsun. Şimdi böyle dedikoducu insanlardan da biraz uzak durmak lazım. Yoksa böyle konuşurlar, seni de lafın arasına katarlar, her şeyi de senin üstüne atarlar, yaparlar yani. O yüzden uzak durmanda fayda var. Ve burada yeni doğmak üzere olan minik bir at. Şimdi bir isteğim var. Çok güzel bir dileğim var. Yeni yeni oluşmaya başlıyor. İnşallah tez zamanda birazcık gözyaşlarım var. Birkaç damla gözyaşım var. Böyle hiç akıtamadığım bir gözyaşım var. Onları bir akıtsan rahatlayacaksın. Ama az kalmış, merak etme. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Canlarım benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.